Görür müsün yeni aldığımız dansözleri? Gacılar Atina'dan bile iyi çalkalarlar vallahi.
Yanlışım varsa düzeltin ama bu dansözlerle artık alemde kimse bizi tutamaz be.
Doğru vallahi be.
Kadroyu bu kadar büyütmeye ne gerek vardı? Şuraya bak be. Saltın softu dans bile bizden daha azdır be.
Fena mı be? Eğlence grubuyuz biz. Ne kadar çok kalabalık olursa o kadar çok eğlenir müşteri.
Deli deli konuşma hadi. Kadro kabardıkça alaturadan cebimize giren para azalır.
Bir şartım var canıma, benden başka yoldaş olmasın.
Ay oturmayın öyle, kalkın hadi kalkın.
Ayrılık hançeri bizi vurmasın. İçelim,
Allah görür müsün be Pembe? Coştu müşteri coştu.
içelim.
Kızım ünlerine bayıl, bayıl da para yapıştırsınlar ha. Yanlış anlama canım. Koltuğun taksidi var da benim çok paraya ihtiyacım vardır.
Gözün aydın Pembe. Kefenin de cepli modeli çıkmış. Öteki tarafa da götürürsün artık bu paraları.
İçelim, hadi içelim.
Allah pilice bak be, ben bu pilici var ya bu gece ayıklarım usta.
Yakışır abime be. Garson bize alevli meyve getir.
Bayıl kız önüne bayıl.
Oo, yapıştır ellerini dert görmesin.
Oh, gelsin kızım paracıklar.
Asıl parayı ben bu gece sana otelde yapıştıracağım. Anlarsın ya. Yangınım sana yangın.
Ay Sultan ne sandın?
Sakin ol kısrak kısrak.
Yapma seni. Çık lan oradan. Gebertirim seni. Lan gebertirim seni. Ne oldu?
Ya bu anlar size de
Bu mu? Seni var ya.
Bir dakika, bir dakika oğlum, bir dakika.
Lan gebertirim lan seni. Lan nasıl?
Aa, alevli meyvamız da geldi canım. Servisinizi yapayım.
Ana! Tütüyor. Kafasından dumanlar çıkıyor. Bu kim be?
Tanıştırayım komiserim. Alevli meyve olur arkadaşı kendisi.
Dalga geçme be adam. Ne meyvesi?
Uyar komiserim uyar. Tabii. Tütü için siz görmüyorsunuz. Dön arkanı. Kendisini tanımamanız normaldir.
Kesin lagalugayı. Niye bu haldesin be adam?
Yaktılar beni komiserim. Şikayetçiyim.
Aa, ıyar konuştu. Maharetli ıyar konuşabiliyor.
Gülmeyin. Gülmeyin be. Gülmeyin. Nasıl oldu olay?
Alevli meyveyi üzerime attılar. Yaktılar beni komiserim. Şikayetçiyim hepsinden.
La pişkin. Pişkin bu komiserim ya. Zaten pişkindi. Yandı daha da pişkin oldu. Hem terbiyesizlik yapar hem de bize şikayetçi olur.
Ne terbiyesizliği?
Bu gördüğünüz ırzı kırık herif bana ahlaksız teklifte bulundu komiserim. Otelde bir gece geçirelim dedi.
Ya Sultan dur Sultan.
Cinsel taciz.
Püh, Allah seni ne yapmasın emi. Turşuluk patlıcan.
Sakin.
Püh, ardımını çatla.
Haysiyetsiz.
Yanlış anlama birader. Yangını söndürebilmek için tükürürler. Bak şuradan da duman çıkıyor. Bir tüküreyim. Puh!
Vay terbiyesiz vay. Demek otelde bir gece geçirmeyi teklif etti ha?
Evet. Parasıyla değil mi komiserim? İstersem kral dairesini tutarım, istediğim karıyı da atarım.
Öyle mi? O zaman biz engel olmayalım senin kral dairesinde kalmana. Salih, arkadaşı bizim nezaretin kral dairesine atın.
Durun, yapamazsınız komiserim, lütfen.
Bravo! En büyük komiser, büyük komiser.
Tamam, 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 tamam. Kesin. Hadi bakayım hepiniz evinize. Hadi.
Komiserim kral adamsın.
Güle güle.
Bak kral adamsın ha. Komiser.
Komiserim.
Saçma bir şey söyleyeceksen başlama.
Yo, sadece öpeceğim. Bu Salih Beş için.
Salih Beş kim be?
Salih 6'dan önce buraya gelen polis memuru.
Salih Altı kim?
Salih 7'den bir önceki. Karagümrük'te rastladım. Komiserimi görürsen benim için bir öp dedi. Bilmem dikkatinizi çekti mi komiserim? Buraya gelen bütün polislerin adı Salih.
Allah Allah. Hiç dikkat etmemiştim. Doğru. Tamam, çıkabilirsin.
Eyvallah Salih 7. Yanlış anlama. Rakamla 7.
Bizim.